Hatay Büyükşehir Belediyesi şehrin ihya ve inşa faaliyetleri kapsamında altyapıdan yola, peyzajdan üst yapıya, spordan turizm alanlarına kadar yapılan çalışmalara destek ve katkı sunmaya devam ediyor.
Şu an Şenköy bölgesindeyiz. Bugün
Hatay Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı alt ve üst yapısıyla modern, depreme dayanıklı birçok iş koluna hizmet sağlayacak Şenköy Karma Sanayi Sitesi'nin inşa faaliyetlerine destek oluyor.
Bu müjdeli haberi yanımızda Şenköy Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanı Mehmet Alakuş, yine meclis üyelerimiz, Şenköylü vatandaşlarımız, yine Hatay Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleriyle birlikte sizlere buradan müjdeli bir haber vermek istedik. Yaklaşık 10 yıldır bu bölgede sanayi sitesi çalışmasını İnşaatçılar Kooperatifi ile ilk etapta başlatmıştık. 2022'de bakanlık programına, 2023 programına aldırtmıştık. Fakat bir tür işlevsel olarak yol alamamıştık. En son kooperatif başkanımızla Büyükşehir Belediyesi'nde de bir toplantı yaptık. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk, milletvekillerimiz Ankara'da özellikle Şenköy Sanayi Sitesi'nin hayata geçmesi için büyük mücadeleler verdiler. Hatta tüm milletvekillerimiz diyebiliriz. Cumhur İttifakı milletvekillerimiz, yine İYİ Parti milletvekilimiz Sayın Adnan Şefik Çirkin, yine Necmettin Çalışkan milletvekilimiz mecliste de bu konuyu gündeme getirmişti. İstihdam alanı olarak büyük bir saha burası. Antakya'mıza mesafesi yakın olan Şenköy Sanayi Sitesi, Karma Sanayi Sitesi ile birçok üreticiye de ev sahipliği yapacak. Hatta çok büyük üreticilerin burada başvuruları da var. Hatay'ımızda malumunuz 6 Şubat sonrası depremde büyük zarar gördü. Bu zarar üstüne bu kooperatifin özellikle iş yerleri sıkıntılarının giderilmesi gerekiyordu. Bu da büyük, büyük, büyük bir bölümünü kapatacak diye düşünüyoruz. Aynı zamanda ilçemizde de büyük bir istihdam sahası yaratacak bu kooperatifimiz. Aşağı yukarı 1000 kişiyi istihdam etmeyi planlıyoruz bu noktada. Bundan dolayı başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'e, Cumhur İttifakı milletvekillerimize, Hatay milletvekillerimize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Yaklaşık 10 yıllık bir süreç. 10 yılın sonunda böyle bir günü hep ben hayal etmiştim. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk önderliğinde buraya kim dokunuş yaptıysa milletvekili, uzaktan yakından dostlar, bürokratlar, Sayın Mustafa Masatlı Valim, onu da dile getirmek istiyorum. Onun da çok emeği oldu. Ben bugün çok mutluyum. Yani ne diyeceğimi çok bilemiyorum tabii heyecandan. Tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Daire Başkanlığı Yayladağ ilçesi Şenköy mahallesinde 347 bin metrekarelik alana yapılacak sanayi sitesi çalışmalarına destek olmak amacıyla yeni yol açma çalışması başlattı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bölgemize, ilimize hayırlı uğurlu olsun.
Var ol.